Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dizilere giriş yapacağız. Diziler e, oldukça önemli bir veri yapısıdır aslında arkadaşlar. Birçok programlama dilinde bulunmakta olan bir mekanizma. Aslında yavaş yavaş yeni nesil programlama dillerinde dizileri kullanmama yoluna gidiyoruz. Bunun da çeşitli e, sebepleri var, çok mantıklı sebepleri var ama temel programlamanın, ilkel programlamanın arkadaşlar en önemli bileşenlerinden birisidir aslında diziler. Bu sebepten dolayı öğrenmenizde fayda var. Öğrendikten sonra e, koleksiyonları arkadaşlar öğreneceksiniz ve koleksiyonları e, C Sharp programlama dilindeki koleksiyon yapılarını öğreneceksiniz. Ve e, koleksiyonları arkadaşlar kullanabilirsiniz. Dizileri e, programlama ortamında e, çok çok fazla kullanmamanızı biz de e, tavsiye ediyoruz. Yani kullanmamak sizin için daha iyi olacaktır. Aslında kullanmamak değil, dizilere alternatif olabilecek yapıları kullanmak sizin için daha mantıklı olacaktır. Ama oldukça önemli bir veri yapısı olması sebebiyle dizileri arkadaşlar çok iyi bilin. Diziler nedir? Bundan bahsedelim. Arkadaşlar diziler bellekte ardışıl olarak yer kaplayan, bellekte ardışık olarak yer alan bir veri yapısıdır aslında. Dizi elemanları bellekteki adresleri arkadaşlar ardışık olarak oturur. Yani diziye nerede ihtiyaç duyarsınız? Çok sayıda aynı tipteki elemanı tanımlamanız gerektiği yerde arkadaşlar dizilere başvurursunuz. Şöyle düşünün. Bir sınıftaki tüm öğrencilerin ismini soy ismini saklayacak olduğunuzda size string tipinde arkadaşlar artık sınıfta kaç kişi var ise o kadar değişken gerekir. Bu sizin için çok ciddi bir zaman kaybı olabilir. Örneğin kırk kişi varsa kırk tane string tanımlamak sizin için çok zor olacaktır ve kodunuzun okunurluğunu e, çok azaltacaktır ve üzerinde değişiklik yapmayı, e, kodu yeniden düzenlemeyi oldukça zorlaştıracaktır arkadaşlar. Bu durumda ne yapıyorsunuz? İçerisinde kırk adet string bulundurabilen bir yapıya ihtiyaç duyuyorsunuz. İşte bu yapıyı da arkadaşlar size diziler karşılamaktadır. Bir dizi tanımlanırken arkadaşlar öncelikle üzerinde çalışmak istediğiniz dizinin tipi belirlenmelidir. Tabii ki tıpkı değişken tanımlamakta olduğu gibi size nasıl bir veri tipi lazımsa öncelikle onu belirliyorsunuz. Daha sonra eleman sayısını belirtiyorsunuz bakın. kırk kişilik bir sınıf var ise bakın string denilir. Köşeli parantezler açılıp kapanılır. Diziye bir isim verilir. Kişiler eşittir denilir bakın. New denilir ve string yine bakın string dedikten sonra parantez içerisine, köşeli parantezler içerisine dizinin eleman sayısı yazılır. kırk. <clears throat> Evet. Bakın bu durumda sanki kırk tane string tanımlamış gibi olacaksınız arkadaşlar. Peki bu stringlere nasıl erişeceksiniz? Bu stringlere nasıl değer ataması yapacaksınız ve mevcut değerlerini nasıl okuyacaksınız? Şurada kullanmış olduğunuz ifade arkadaşlar C Sharp dilinde indexer e, ifadesidir. Burada şöyle bakın, kişiler deyip sıfır diyerek ilk elemana değer atayabilirsiniz. Örneğin Furkan Ardoğan. Diziler arkadaşlar sıfırdan itibaren saymaya başlar. Daha doğrusu programlama dillerinde bu şekildedir. Bilgisayar saymaya sıfırdan başlayacaktır. O yüzden siz de saymaya sıfırdan başlıyorsunuz. Dizinin ilk elemanı sıfırıncı elemandır. Sıfırıncı eleman Furkan'dır. Kişiler dizisinin birinci elemanı bakın e, atıyorum Ali Güner'dir. Kişiler dizisinin ikinci elemanı atıyorum Merve Serkeş'tir. Efendim kişiler dizisinin üçüncü yani dördüncü elemanı oluyor arkadaşlar. Sıfırıncı ile birlikte bakın sayarsanız dört eleman edecektir. <clears throat> Ebru Yaşar Soy'dur. Bakın yazıyorum birkaç kişi. Bu bu şekilde devam eder. Nereye kadar devam eder? Tabii ki de otuz dokuzuncu elemana kadar devam eder. Bakın. Nokta nokta manasında şuraya slashlar koyalım şekilde açıklama satırları. Bakın kişiler dizisinin otuz dokuzuncu elemanı kimdir? Atıyorum e, Faruk Kando'dur. Evet. Bakın birden otuz dokuza kadar otuz dokuz tane sıfırıncı ile birlikte toplamda kırk adet eleman olmuş oluyor arkadaşlar. Sıfırdan daha küçük bir e, indise, yani indis derken arkadaşlar şunlardan bahsediyorum. Sıfırıncı eleman, birinci eleman vesaire. Buna indis yahut da indeks denilmektedir programlama ortamında. Sıfırdan daha küçük bir indeks söz konusu değildir. Değer ataması yaptığınız zaman hata alırsınız. Bunun dışında dizi kaç elemanlıysa <clears throat> onun bir eksiği kadar eleman ataması yapabilirsiniz. Tıpkı burada olduğu gibi bakın otuz dokuz. Yani şuraya yazacak olursak n elemanlı bir dizi için e, en büyük indis ne olacaktır? N eksi bir olur arkadaşlar. Evet, en büyük indis n eksi bir olacaktır. Siz e, n eksi birden daha büyük bir indise değer ataması yapmaya kalktığınız zaman dizin dizi sınırlarının dışındaydı şeklinde bir hata alırsınız arkadaşlar. Buna dikkat edeceksiniz. Pekala, diziye elemanlarını e, aktarma işlemi bu şekilde gerçekleşmekte. Peki ben bu elemanlara nasıl erişeceğim? Nasıl ki değer ataması yapıyorsanız arkadaşlar, aynı şekilde değerlerini de arkadaşlar elde edebilirsiniz. Şöyle bakın, console write line diyelim mesela. Kişiler dizisinin otuz dokuzuncu elemanını alalım mesela. Ne demiştik otuz dokuzuncu eleman için? Faruk Kambur demiştik değil mi? Şurada bir console readline yapacağım. Ne için yapıyorduk console readline'ı? Program sonlandığında kendiliğinden hemen hızlı bir şekilde kapanmasını engellemek için. Çalıştırıyorum. Bakın Faruk Kambur ifadesi ekrana, konsol ekranına arkadaşlar yazıldı. Evet, gördüğünüz gibi bir dizi tanımlamasının arkadaşlar e, yapılması bu şekilde, değer ataması bu şekilde ve bir değeri okumak da arkadaşlar yine bu şekilde. Dizinin elemanları da tıpkı değişkenler gibi davranabilir. Programın ilerleyen safhalarında farklı değerler alabilir. Mesela Faruk Kambur kaçtaydı? Kişilerin otuz dokuzuncu elemanındaydı. Kişilerin otuz dokuzuncu elemanına gelip ben şurada farklı bir değer ataması yapabilir miyim? Elbette yapabilirim. Mesela ne diyelim buraya da? Fırat Soylu diyelim mi? Evet. Bakın Fırat Soylu. Tekrar console writeLine kişiler otuz dokuz dersem bu defa ne olur? otuz dokuzuncu eleman içerisinde artık ne yazılı? Fırat Soylu yazılı arkadaşlar. Bakın çalıştırıyorum. Önce Faruk Kambur, daha sonra Fırat Soylu yazılır. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Çünkü burada bakın kişiler otuz dokuz ne yaptık? Faruk yaptık. Şurada Faruk yazdı. Daha sonra kişiler otuz dokuzu Fırat yaptım. Şurada ise arkadaşlar Fırat'ı yazdı. Yani değişkenler gibi davranması yine mümkün arkadaşlar. Bunun dışında e, farklı bir dizi tanımlama şekli de tabii ki mümkündür. Bunlardan bahsedeceğiz. E, dizilerin gerçek yüzünden bahsedeceğiz ilerleyen dakikalarımızda, belki ilerleyen derslerimizde. Şimdilik e, fazla teorik bilgiye girmeden pratikler üzerinde konuşalım. Bazı durumlarda dizi elemanları arkadaşlar baştan bellidir. Bu durumda bu şekilde uzun uzadıya arkadaşlar bir dizi tanımlaması yaparak işte sıfırıncısı şu, birincisi bu, ikincisi şu şeklinde değer atamaları sizin canınızı sıkabilir, size zahmetli gelebilir. Hangi durumlarda kullanabilirsiniz? Eğer ki baştan belliyse tüm elemanlar, tabii ki bunu en başta ilk dizinin tanımlandığı yerde ilk değerlerin atamasını yapabilirsiniz. Mesela diğer kişiler isimli bir dizi oluşturacağım. Bakın eşittir diyorum. Daha sonra scope ifadeleri açıyorum. Kanatlı parantezler ve bunun arasına dizinin dizimiz bir string dizisi. Stringlerimi yazıyorum. Diziye dahil olmasını istediğim stringleri yazıyorum ve bu işlemi yaparken her bir elemanı virgül ile ayırıyorum bakın. Şu birinci elemanımız olsun. Şu ikinci elemanımız olsun. Şu üçüncü elemanımız, bu dördüncü elemanımız olsun. Mesela bu dizi içerisinde neleri saklayalım biz? Birkaç tane isim olabilir. İsim olarak Arzu, Emre, Furkan, Büşra diyelim bakın. Sonra tabii ki noktalı virgül koyacaksınız arkadaşlar. Bunu artık kesinlikle bir alışkanlık olarak edinmeniz gerekmekte. Bu durumda e, diğer kişiler dizisi içerisindeki sıfırıncı eleman Arzu, birinci eleman Emre, bakın sırasıyla ikinci eleman Furkan ve üçüncü eleman Büşra olur. Ve dikkat edin arkadaşlar, bu dizi dört elemanlı bir dizidir. Yani şurada gelip console write line diğer kişiler dört dersem arkadaşlar hata alırım. Neden? Çünkü dört elemanlı bir dizi için en büyük indis numarası kaçtır? dört eksi bir olan üçtür. üç dersem ne olur? Bana Büşra'yı verir arkadaşlar. Büşra'yı. Bakın çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Büşra konsol ekranına yazıldı. Peki e, diğer kişilerin yine bir indisindeki değeri değiştirmek istersem, örneğin sıfırda e, Arzu yazılıydı. Sıfırda yazılı olan Arzu'yu ne olarak değiştirelim? Mesela Hülya olarak değiştirelim mi? Evet, Hülya olarak bakın değiştirdim. Bu durumda ne olacak? Diğer kişiler e, dizisi içerisinde sıfırda Arzu vardı. Artık sıfırda Arzu olmayacak. Sıfırda Hülya olacak. Bakın şuraya tıklayarak yirmi yedinci satıra bir breakpoint koyacağım. Çalıştıracağım ondan sonra. Bakın derleyicimiz burada duracak. Bu dizi en başta nasıl bir dizi? Bakın null, yani şu anda herhangi bir şekilde içerisinde bir şey saklanmıyor. Bir adrese işaret etmiyor. Boş diyebiliriz. F ona bastığım zaman şurada belirtmiş olduğum elemanlar dizinin her birisinin e, her birisi dizinin birer elemanı olacak. F ona basıyorum. Bir alt satıra geçtiğimde artık bu dizi tanımlandı. Diğer kişilerin üzerine geldiğimde bakın şuradaki oka tıklarsam, dikkat edin bakın string dört diyor. dört elemanlı bir dizi oluşmuş. sıfırda Arzu, birde Emre, ikide Furkan, üçte Büşra bulunmakta. Peki diğer kişiler üç üzerine geldiğim zaman bakın üçte ne var? Büşra var bakın. Büşra. İlerliyorum. Konsola yazıldıktan sonra diğer kişiler sıfır ne olacaktır? Hülya olarak değiştirilecektir. Tekrar diğer kişilerin üzerine gelirsem şöyle bir baktığımda artık sıfırda ne var? Hülya var arkadaşlar, gördüğünüz gibi değerini değiştirmemiz mümkün. Yani istersen bir değer ataması yapabiliyorum. İstersem de bir indisteki elemanın mevcut değerini bu şekilde okuyabiliyorum. Bunun dışında farklı formatta, farklı veri tipleri ile çalışmak elbette mümkün. Tüm veri tipleri ile diziler oluşturabilirsiniz. Ee, örneğin sayılardan oluşan bir dizi oluşturacaksanız ne yapabilirsiniz? Size lazım olan beş adet sayı var ise bakın e, int denilir, parant, e, köşeli parantezler açılıp kapatılır. Sayılar denilir, eşittir new int denilir arkadaşlar. New yeni demektir. Yeni bir integer dizisi oluşturmak manasında. beş adet sayı istiyorum bakın. Daha sonra efendim sayıların sıfırıncısı ne olsun? Bakın değerini aktarıyorum. Sayıların Birincisi ne olsun? Bakın eksi beş olsun şeklinde dörde kadar indis numarasını devam ettirebilirsiniz. Neden dört? Çünkü dizimiz beş elemanlı. Maksimum indis sayısı tabii ki dört olacaktır arkadaşlar. Aynı diziyi bakın int yine şu şekilde köşeli parantezlerle bir dizi bildirimi yapıyorum. Dizi değişkeni tanımlıyorum. Diğer sayılar diyelim eşittir, bakın köşeli e, skoplarımı açıyorum. Sayılarımı buraya girebilirim. iki, altı, dokuz, efendim beş, on iki, otuz dört, doksan dokuz sayılarımı bu şekilde buraya girebilirim. Bu durumda arkadaşlar siz kaç adet eleman girişi yaparsanız diziniz o kadar elemanlı bir dizi olacaktır. Yine elbette diğer sayıların e, diğer sayıların örneğin beş indisindeki elemanı istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz ya da dizinin herhangi bir elemanını ne yapabilirsiniz? Elde edebilirsiniz. Tabii ki indis numarasını doğru bilmek koşuluyla. Örneğin iki indisindeki elemanı almaya çalışalım. Evet, tekrar çalıştırdığımız zaman bakın F on'la ilerliyorum. Sayılar dizisi tanımlandığında şöyle bir baktığımda arkadaşlar şöyle indiriyorum. Bakınız, dikkat edin, hepsinde sıfır yazmakta. dört elemanlı bir dizi var. Hepsinde sıfır yazmakta. Bunun da arkadaşlar bir sebebi var. Onlardan bahsedeceğim size. Ee, sayılar sıfırı dokuz yaptık ve biri eksi beş yaptık. Tekrar baktığımda dokuz ve eksi beş, sıfır ve bir indislerine bakın oturmuş. Diğer sayılara baktığım zaman kaç elemanlı bir dizi? sekiz elemanlı bir dizi ve benim tanımlamış olduğum değerler sırasıyla bakın oturtulmuş. En sonunda kırk beş var bakın gördüğünüz gibi. İlk elemanına gelmişim. Sonradan altı, beş numaralı elemanına gelmişim. altı yüz eksi altı yüz yetmiş üç sayısını aktarmışım. Daha sonra ikinci elemanını yazdırmışım. İkinci elemanda ne var? Bakın sıfır, bir, iki. İkinci elemanda dokuz var arkadaşlar. beşte kaç var? Vardı daha doğrusu. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. beşte otuz dört varken buraya eksi altı yüz yetmiş üç yazdık. Bakıyorum. Eksi altı yüz yetmiş üç bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, şöyle bir sonuç aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar diziler e, tanımlandığı yerde veri tipi bizim için önem arz etmektedir. Integer bir değer tipidir arkadaşlar. Ve varsayılan değeri sıfırdır. Yani bir integer tanımlandığı yerde integer'ın varsayılan değeri sıfır olur. Siz herhangi bir değer ataması yapmazsanız o integer'ın değeri sıfır kabul edilir arkadaşlar.
Ve bu durumda sayılar dizisi integer tipinde olduğundan dolayı her bir integer'ın varsayılan değeri en başta geçerli kabul edilir. Varsayılan değerleri de sıfır olduğu için tüm elemanlar sanki sıfırmış gibi davranılır. Peki bu string için aynı şekilde midir? Hayır arkadaşlar, string için aynı şekilde değildir. Ee, belki biraz zaman geçtikten sonra çok daha iyi anlayacaksınız. C Sharp dilinde arkadaşlar system nokta value olmak ve system nokta referans olmak e, farklı şeyleri temsil etmektedir. Yani değer tipleri ve referans tipleri olarak araştırabilirsiniz arkadaşlar. Değer tipli ise bunların muhtemelen bir varsayılan değeri olacaktır. Ee, ama referans tipli ise bu referans tipinin varsayılan bir değeri yoktur. Ee, varsayılan değeri nedir arkadaşlar? Null, yani bellekte herhangi bir adrese işaret etmeyen demektir. Mesela şöyle. String arkadaşlar integer gibi, double gibi, char gibi değer tipli değildir. Yani bir struct değildir. Bir sınıftır. Sınıflar da C Sharp dilinde e, referans yani başvuru tiplidir arkadaşlar. String mesela değişken diyorum eşittir null. Yani bellekte herhangi bir adrese işaret etmeyen anlamında e, anlamına gelmektedir null arkadaşlar. Ve bir string dizisi tanımlandığı yerde ne olacaktır? Dizinin her bir elemanı null olarak kabul edilecektir. Şurada kırk elemanlı bir dizi tanımı yapılan satırı geçiyorum bakın. Kişiler dizisi kırk elemanlı bakın. Her bir elemanı null olarak setlenmiş gördüğünüz gibi. Bellekte herhangi bir adrese işaret etmeyen, bir değer tutmayan anlamında. Pekala, kişiler bir, yani ilk elemanı, sıfır elemanı ne oldu? Şurada Furkan Ardoğan'a atıldı. Kişilerin üzerine tekrar geliyorum F on'la ilerledikten sonra bakın. İlk eleman artık ne oluyor? Furkan Ardoğan'ı içeriyor bakın gördüğünüz gibi. Durduruyorum. <clears throat> Bu bahsetmiş olduğum husus arkadaşlar dizilerin birinci dezavantajı olarak kabul edilebilir mi? Edilebilir aslında. E, diziler e, aslında çok fazla kullanılmamasının ve önerilmemesinin sebebi özellikle yeni nesil programlama dillerinde dizilere alternatif olan çok sayıda e, sınıf bulunmaktayken, çok e, alternatif bulunmaktayken dizileri kullanmanızı önermiyoruz arkadaşlar. Bunun sebeplerinden bir tanesi e, dizilerin eleman sayısının sabit olmasıdır. Bakın, eleman sayısının sabit olmasıdır. Yani size lazım olan bir koleksiyon ise arkadaşlar bu koleksiyonun biraz esnek davranması gerekmektedir. kırk elemanlı bir dizi tanımlamış olduğunuz yerde ne olur? Ee, içerisine en fazla kırk tane eleman saklayabilirsiniz. Yani kırk birinciye ihtiyaç duyduğunuzda artık bu dizi sizin işinizi görmez. Diziyi boyutlandırmanız yahut yeni bir dizi tanımlamanız gerekir arkadaşlar. Bunlar da zahmetli olabilir. Peki E, bu durumu çözmek için tutup da on bin elemanlı bir dizi tanımlamak sizin sorununuzu çözer mi? Çözmez arkadaşlar. Kısmen çözer ama arka tarafı daha büyük problemlere sebep olur. Neden? Çünkü dizi tanımlandığı yerde ne olur? Kaç adet eleman e, mevcut ise o kadar tabii ki bellekte yer tahsisatı yapılır. Her bir eleman için e, her veri tipinin bellekte kaplamış olduğu bir yer vardır. Bunu on binle çarparsanız ne olur? Çok e, ciddi bir e, büyüklüğe tekabül edebilir. Belki e, çok büyük bir e, alana tekabül etmeyebilir ama gerçekten programlama ortamında hoş olmayan bir kullanım tercihi olmuş olur. Üstelik e, biraz önce örnekte gördük. Şöyle tekrar göstereyim bakın. on bin elemanlı tanımladığınızı düşünün. E, size lazım olan e, tut ki çalışma zamanında ne oldu? E, on bin elemandan beş yüz tanesini kullandınız. Geriye kalan arkadaşlar dokuz bin beş yüz tanesi ne olacaktır? Null olarak kalacaktır. Bakın. Şöyle F on'la ilerleyelim bir kez daha. Biz ne yaptık? Bakın üç tanesini kullandık. otuz dokuzuncusunu da kullanmıştık. Kişiler üzerine bir daha geldiğimde bakıyorum dörtten itibaren otuz sekizinci iteme kadar hepsi ne, nedir? Null olarak kalmış. Yani bellekte boşu boşuna yer kaplıyor. İşe yaramayan e, veri tipleri arkadaşlar bellekte bulunuyor. Bu durumda ne olacaktır? Bu da hoş olmayan bir kullanım olacaktır. Bu gibi sebeplerden dolayı arkadaşlar dizileri e, bilin ama gerçek programlama ortamında, gerçek hayat örneklerinde dizilere çok fazla e, ihtiyaç duymayacağınızı ve diziler yerine farklı veri yapılarını kullanacağınızı unutmayın arkadaşlar.